Amerika'daki market alışverişimiz ne kadar tuttu? Bayağı bir mandalina aldık.
Dolar.
En pahalı şey buydu. 12 dolar. Voss'un cam şişesinde bir adet su aldık. Bunu Görkem normal hayatında da kullanmak istedi.
3.79.
Çünkü bana özeniyor. Şu crispy onion salatalara falan koymak için. Aynı şekilde kruton aldık salatalara koymak için. Kale greens aldık. Marul aldık. Yeşil mercimek aldık. Bu da 3.69 dolarmış. Görkem kendine böyle bir peynir aldı.
3.99'dan.
3.99. Bir adet yeşil soğan aldık. Bir adet de dereotu aldık.
Yeşil soğan 1,5 dolar. Dereotu dill weed eğer 4.29.
Bir adet ekmek aldık. İlk poşetimiz bitti. Yumurta aldık. 12'li.
Yumurtamız 4.69.
Coconut milk'li şampuanını aldık. Küçük.
7.99.
Somon yapacağız. O yüzden böyle kocaman bir somon aldık. Bu 18 dolar. 18.68 dolar. Starbucks'ın Espresso Roast'unu aldık.
Bu arada.
18 dolar. Bu da indirimdeydi bu arada. Maydanoz aldık. Maydanozumuz 1.49. Domates aldık.
O da 5 dolar.
5 dolar. Salatalık aldık.
Salatamız 3.49.
Bir adet pişirme kağıdı aldık.
9.
3.99. Kivi aldık.
Kivimizin tanesi 1 dolar, 3 tanesi 3 dolar.
Son itemimiz grape.
Üzüm.
Üzüm aldık.
6.49 o da.
6.49 dolar. Bu çantamızı aldık.
O da 1,5 dolar.
Çünkü poşetimiz yetmedi. Bu da 1,5 dolarmış. Ve total ücretimiz hesaplanıyor.
127 dolar.
127 dolar. Yani TL olarak ne kadar?
5500-6000 lira civarı. Çok.
Çok. <laughs> Öptüm.